Arkadaşlar merhaba. Rabbimin selamı üzerinize olsun. Bugün çok güzel bir konuyla ilgili dua öğreteceğim size. Bir formül vereceğim ama çok önemli. Fakirlikten kurtulmak isteyen kardeşlerim. Fakirlikten, yokluktan, yoksulluktan Allah'a sığınalım. Ya Rabbi bizlere helalinden kazanmayı, helal yerlere harcamayı nasip eyle diye evvela niyetimiz bu olsun inşallah. Peki nedir borçtan, dertten kurtulmak için okuyabileceğimiz dua? Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiye ettiği dualar var. Kur'an'da ayeti kerimeler var, dua ayetleri. Mesela Süleyman Aleyhisselam'ın duası var. Ya çok kıymetli, çok kıymetli. Mesela karınca duaları, bereket duaları, işte Besmele-i Şerif duaları var. Ashab-ı Kehf'in isimleri var. Bir sürü dua var bereket için, bol rızık için, zenginlik için. Özellikle bu mevzuda hususen ben fakirlikten kurtuluş duasını paylaşacağım sizlere. Dinimiz çalışarak kazanmayı emrediyor bize. Hani Hazreti Ömer çalışın kazanın, çalışmadan rızık beklemeyin. Allah gökten para yağdırmaz buyurdu. Lokman Hekim Hazretleri de çalış kazan, çalışmayıp muhtaç olanın dini ve aklı noksandır buyurdu. Bunlar evvela bizim kulağımıza arkadaşlar küpe olsun. Ha, şimdi adam bir yandan çalışıyor ama hocam diyor ay sonunu zor getiriyorum. Evet çalışıyorum çalışmasına, çalışmada sıkıntı yok. Ama borçtan, dertten şimdi günümüz şartları falan malum. İnsan karı, koca, çoluk, çocuk eve kaç maaş giriyor vallahi diyor zor çeviriyoruz hocam. Ama bazı insanlar görürsünüz etrafınızda. Eşini çalıştırmaz, eşi çalışmaz, çocuk okutur. Kendi bir tek maaş girer eve. Evin reisi çalışıyor. Çocuk okutuyor, kira ödüyor, faturalarını ödüyor, işte falan filan masraflarını karşılıyor. Bakıyorsun nasıl durumlar diyorsun. Elhamdülillah. Sıkıntı kimseye muhtaç değil. Kimseye muhtaç değil. Niyet o zaten. Ya Rabbi kimselere muhtaç olmayayım. Çoluğumun çocuğumun ihtiyaçlarını güzelce göreyim. Helalinden olsun. Kazancımıza sen bereket ihsan eyle ya Rabbi. Mis mis bu bakış açısı var ya çok güzel. Hadis-i şeriflerle alakalı yani hadis-i şerifler işaretince bu konuyla alakalı duaları söyleyeceğim size. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım değerli dostlar. Bunu hatırlatmış olayım size. Ne kadar beğenirsek videoyu YouTube o kadar öne çıkarıyor. O kadar çok insan görüyor bu duaları. İnşallah. Mesela hadis-i şerifte buyuruldu ki eve girerken İhlas suresini okuyan fakirlik görmez. <laughs> Ne kadar kolay meğerse. İhlas, İhlas en sevdiğimiz de Kulhuvallahu ahad. Her namazda okuyoruz da Kulhuvallah duasını. Çocukken ilk öğrendiğimiz dua inna atayna kulhuvallah subhaneke. Bunlar zaten.
Kulhuvallah duasını bilmeyen yok. İhlas suresi. Ne zaman okuyacak? Eve girerken. Anahtarı arıyorsun çantanda. O esnada oku. Ayakkabıları çıkarırken ding dong zile bastığın kapının açılmasını bekliyorsun. O esnada. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Duanı oku. Kapı açtı çocuklar. Selamünaleyküm de. Eşin açtı. Selamünaleyküm hatun. De. Selam ver. Eve girin. Kendi anahtarınla açtın. Evde kimse yok. Olsun. Melaikeler var. Melekler var evde. Onlara selam ver. Selamun aleyküm de. Ama tabii evde kimse yokken girdin. Selamun aleyküm dedin. Oradan bir ses gelse aleyküm selam. <laughs> Allah. Küt bayılırsın ha. Ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Tövbe neuzubillah. Evet. Şaka bir yana eve girerken İhlas suresini okuyalım. Kapıyı açan çoluğa çocuğa selam verelim. İnşallah. Korkmayın, bir şey olmaz. Sıkıntıya düşen veya borca giren, borca düşen, borçtan kurtulamayan, maddi sıkıntısı olan bir insan 1000 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dese Allah işini kolaylaştırır diyor Celle Celaluhu Celle Şanuhu. 1000 defa okuyan her gün ne işin var? İşimizin adı ne? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Söyle bakayım. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Başka bir rivayet, her gün diyor 100 defa la havle ve la kuvvete illa billah diyen fakirlik görmez. Gördün mü? Ya zaten rızık için endişe etmeyin ya. Rızık için endişe etmememiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de mealini söyleyeyim. Hud suresinin 6. ayetinde her canlının rızkı diyor Allahu Teala'ya aittir. Bak ayet söylüyorum size. Kur'an'dan Hud suresinin 6. ayetinde Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu adeta garanti altına alıyor. Ama buna inanmak lazım. Zaten hadis-i şerifte Peygamberimiz diyor ya, siz eğer diyor kuşlar gibi Allah Teala'ya gerektiği gibi inansaydınız, tevekkül etseydiniz, itimat etseydiniz Allah Teala kuşları doyurduğu gibi sizi de doyururdu. Kuşlar sabahleyin kursakları aç olarak çıkarlar yuvalarından, akşamleyin tok olarak dönerler değerli kardeşler.
Her canlının rızkı Allah'a aittir. Mesela Bakara suresinin 268. ayeti var. Şeytan diyor sizi fakirlikle korkutup cimriliğe, kötülüğe sürükler, fahşaya diyor orada. Cimrilik ve her türlü kötülüğe teşvik eder diye alimler bunu mealini söylüyorlar. Şimdi bakın bir dua söyleyeyim size. Bu duayı söyleyen Allah'ın izniyle fakirlikten kurtulur. Değerli kardeşler, eğer Rabbimizin izniyle Allah'a güvenirsek rızkı veren elbette Allah'tır. Ama bir yandan da çalışacaksın. Şimdi zaten işte şu tesbihi söyleyin, bu duayı söyleyin, borçtan kurtulursun, fakirlikten kurtulursun. Bu ne demek? O dua kabul olmuşsa ona bir çalışma kapısı açılır. Veya ummadığı yerden Allah ona rızık gönderir demektir. Mesela hastalığı için dua eden şifaya sebep olan ilaca veya başka bir sebeple sağlığına kavuşur. Anladın mı? Çalışmak rızkı artırmaz, rızkı veren Allah'tır. Çalışmak sebebe yapışmaktır. Sebeplere yapışmak o da Resulullah'ın sünnetidir aleyhissalatü vesselam. Mesela hadis-i şerifte buyuruldu ki ömrüm uzun, rızkım bol olsun diyen akrabasını ziyaret etsin, görüp gözetsin. Ömrüm uzun olsun, rızkım bol olsun diyorsan akrabanı ziyaret et, onları gözet. Sabah uykusu mesela çok uyuyorsan, güneş doğduktan sonra uyuyor musunuz? Yanlış. Sabah uykusu rızka manidir. Sabah namazını kıldıktan sonra daha uyumayın. Kerahat çıkana kadar. Çünkü o vakit uyku vakti değil o. Sabah namazından sonra o sabah uykusu dediğimiz uyku var ya, o iyi değil yani o. Bir de ihtiyaçlarınızı insanlara çok açmayın. Böyle biriyle oturunca dertleşirken hemen dökülmeyin yani. İhtiyaçlarını Allah'a arz et. Bırak insanlara anlatma. Sana derman olmaz ki o insan. Başkasına da anlatır, seni rezil eder bir de. Millet öyle oldu artık son zamanlarda. Ne yapayım ya? İhtiyaçlarını insanlara açan ihtiyaçtan kurtulmaz. Allah'a arz eden kurtulur. Hadis-i şerif diyor ki rızka kavuşan çok hamd etsin, rızkı azalan tevbe istiğfar etsin. Hamd elhamdülillah demektir. İstiğfar da estağfirullah demektir. Bunları inşallah. Allahu Teala bol bereketli kazançlar nasip eylesin. Sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı yazmayı, katıl butonuna tıklayıp sayfamıza destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.